Sabrımızı taşırma Hollanda şaşırma. Sabrımızı taşırma Hollanda şaşırma. Sabrımızı taşırma.
Yok değil.
Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Arkadaşlar, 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 bir televizyon kanalı için bir röportaja gireceğiz. Beş dakika hemen arkasından sloganla gireceğiz, tamam? Üç dakika istiyoruz. Bir de vurmayalım, ölmeyelim. Bu millet ölmesi gerektiği gün ölmeyi bilir zaten, sıkıntı yok.
Abi arkaya doğru yine açalım. Abi biraz abi şu arayı açalım sadece. Bize yeterli olur.
Diktatör Hollanda hesap verecek.
Abi. Abi bir adım atalım mı geriye doğru?
Reis.
Tamam tamam. Aç.
Bir telefon işi açalım.
Burada da yaşanmıştı. İlerleyen saatlerde bazı vatandaşların yine Ankara'nın, Hollanda'nın Ankara Büyükelçisi'nin
Açın açın. Bir susturalım arkadaşlar. Hadi bir bağırsın.
Devam et sen, devam.
Devam et. Başkanım başlayın.
Arkadaşlar röportaj sesi, sesi alamıyorlar. Röportaj sonra devam. Bir kez daha İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra attığı bu adımlarla ispat etmiş oldu.
Ha, bu da orada.
Avrupa iddia ettiği tüm değerlerin sınıfında kalmış durumda.
Şey ya.
Ne insan hakları, ne hukuk üstünlüğü, ne demokrasi, ne özgürlükler bağlamında. Avrupa'nın artık dünyaya söyleyecek hiçbir sözü yok. Dolayısıyla bugün bu saatlerde Hollanda'da Rotterdam Konsolosluğu'nun önünde Türkiye Cumhuriyeti Devleti
Buradayım şimdi. Konsolosluğuna gittim.
Vatandaşlarımızla vatanımızı buluşturmayan Hollanda'daki irade aslında Avrupa'nın İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma iradesidir. Biz bu iradeyi İkinci Dünya Savaşı'ndan tanıyoruz. Ancak İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra geldi, geldik.
Kalsa da acaba Avrupa gerçekten, Almanya gerçekten, Hollanda gerçekten insan hakları, hukukun üstünlüğü, demokrasi gibi kavramlar üzerinden iddia ettiği gibi samimi mi sorusunu sorup müsbet cevap vermek istiyorum.
<laughs> Hollanda denizi çekilmez diye çağırıyor. Ya miting yapıyor adamların, öyle bir seçim anlayışı yok yani.
Ama bugün görüyoruz ki Avrupa bu değerlerin hepsinde sınıfta kalmıştır.
Bütün her kültürü sokacak, sokacak, sokacaklar ülke.
Bugün Avrupa'da Nazizmin kendisi vardır.
Zaten sebep arıyorlar atmak için.
Bugün Avrupa'da ırkçı faşizmin kendisi vardır. Bugün Hollanda siyasetinin tükenmişliği vardır. Bir ırkçı faşist liderin peşine takılıp Hollanda kendisini uçuruma yuvarlamaktadır.
Nereyi soyduydu? Yeri soyduydu bir de. Belediye başkanı, iki belediye başkanı var dedim.
Irkçı faşist liderin elinden oyları kapabilmek için Hollandalıların duygularını istismar eden bir ırkçı faşist liderin alanını daraltmak için yanlış adresteler.
O değil mi bir tanesi?
Yanlış adresteler. Wilders'ın seçimi kaybetmesi için Türk düşmanlığı üzerinden, Anadolu düşmanlığı üzerinden, İslam düşmanlığı üzerinden, İslam düşmanlığı üzerinden hareket etmelerinin anlamı yok.
Ay, hepsi saraya gitsin. Beraber yaşayın.
Bu, bu tükenmişlik sendromu. Hollanda'da Türkiye'nin ticari ilişkileri var. Ve bu ticari ilişkilerde Hollanda hep kendisini Türkiye'de ayrıcalıklı tutmak ister. Eğer Hollanda ticari ilişkilerinin kendisi için çıkarları açısından ne kadar önemli olduğunu bilen Hollanda bu gözü dönmüşlüğünden vazgeçmezse Türk halkı buna, buna diplomatik ölçüde demokrasinin sınırları içerisinde misliyle cevap verecek. Dolayısıyla Avrupa Türk toplumunun seksen milyonu beraberinde Avrupa'daki elli milyona yaklaşan Müslüman nüfusun sinir uçlarıyla uğraşmaktan vazgeçsin.
Hollanda ufak tefek gördüler herhalde. Onu bir yıkacaklar. Oradan mı başlayacaklar oraya? Değil mi?
Acaba şunun peşinde mi?
Ne bileyim ben.
Avrupalıların zihin planında, arka planlarında şu mu var? Arka planında şu mu var? Müslümanları kamplarda
Yaşayan bilir yani. Geliyorsunuz karışıyorsunuz millete ya.
Müslümanları, Müslümanları ocaklarda yakmak mı istiyorlar? Müslümanları tıpkı Yahudilere yaptıkları gibi trenlere bindirip sürgün etmek mi istiyorlar? Tıpkı Yahudilere yaptıkları gibi Müslümanları gemilere bindirip, gemilere bindirip denizlerin ortasında denizin dibine boğdurmak mı istiyorlar?
Fikir veriyor bir de bak.
Buna dünya izin vermeyecek. Buna Avrupa'nın sağduyusu izin vermeyecek. Buna Avrupa'nın demokrasi kültürünü gerçekten içselleştirmiş
Nereden çıkarttı ya bu şimdi bu laflarla? Gemilere koyup da denizlerden boğacaklarmış. Trenlere bindirip de yollayacakmışlar mı?
Bugün
Nereden çıktı bu muhabbet şimdi?
Avrupa'da Almanya dışı Dolaşan P K K'lı
Kim trene, trene bindirip vermiyor?
Hollanda'nın şeyi anlayışı o muymuş yani?
Türkiye ve Avrupa arasında gerçekten etle tırnak gibi bir ilişki var. Bizim en önemli ticaret ortağımız Avrupa.
Sen adamın ülkesini karıştırırsan adam da seni trene bindirir.
En ihracatı oraya yapıyoruz. İthalatımız aynı şekilde
Allah Allah.
Aras gitti mi?
çok ciddi bir e, Türkiye yatırım çekiyor bütün ülkelerden.
Yok yok Aras burada. Ben şimdi bir lokma kayıt yapıyorum şurada.
Yani Hollanda ve Türkiye ilişkileri aslında ekonomik olarak mükemmel seviyede.
Canlı sokakta duranlardan.
Türkiye'de en fazla yatırım yapan ülkelerden biri. Şimdi böyle bakınca bunun akılla da bir ilişkisi yok. Yani Hollanda makamlarının bu tutumları ne kendi ülkelerinin çıkarları bakımından faydalı ve yararlı bir şeydir, ne Türkiye ile ilişkileri ileri götürmeye yararlı bir şeydir. Yani maalesef yaklaşık
Aras burada, kusura bakma Aras. Biraz canlı yayını aldım.
siyasetin arkasında olan partinin
Ama kapılar açıyorlar. Türkiye'de mi? Türkiye'deki Hollanda konsolosluğu herhalde.
He he.
Yok bu bu burası böyle. Şu anki yayın.
Bu asıl seslendiren Türkiye.
Hı hı. İşte diyorduk ya hangi filmde o? Böyle bastırdılar da ondan sonra şey getirdiler ya yüzünü değiştirdiler. Hangi filmin adı? Hatırladın mı?
Biraz daha şöyle yana açılacak. Hatta yanına geçin.
Dora diyeceğim diyordu. Öyle bir şey işte galiba. Tanzanya'lı bir şey geldi filmin adı.
Sadece İsrail bölgesinin değil, İsrail'in ve Yahudi diasporasının da tehdit olması gerektiğini düşünüyorum.
Ama
Yani bunu sadece Avrupa ve bunun parçası Türkiye'nin
Değerli vatandaşlarımız, kıymetli basın mensupları, Hollanda hiçbir uluslararası teamülde yeri olmayan faşist bir yaklaşımla Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımızı konvoyuna alıkoymuş, Sayın Bakanımız Fatma Betül Sayan Kaya Hanım'ın şahsiyetinde ülkesine destek olmak adına konsolosluk önünde toplanan Türklere zorbalık yapmıştır. Hollanda'nın ve diğer Avrupa ülkelerinin Müslümanlık karşıtı İslamofobik tavırları Avrupa'nın Nazi tortularıdır. Faşizm
Tehdit altında olduğunu, Avrupa'nın temellerinin dinamitlenmekte olduğunu kendilerinin de görmesi gerekir.
gerizekalılar.
Yani Avrupa'yı sadece bir Frankfurt'ta merkezi olan e, ekonomik işte para birliği, Euro, Eurozone, Avrupa Merkez Bankası refah dağıtan bir yapı olarak görmek hatalı olur.
Yayını kestiler arasında.
Zaten Avrupa Birliği'nin artık pek refah dağıtan bir özelliği kalmadı. Yani giren de bin pişman, girmek isteyenler de yani işte Türkiye'nin ben
Ama tırnak içi bir ideal üzerine kurulmuştu ya hani demokrasi, insan hakları, özgürlükler gibi.
elbette, elbette tabii hayır, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyelik sürecinde
Şimdi onlar da sorgulanıyor.
Aras dondu ya.
olumlu gelişmeler yaşanınca Türkiye reform yaptı, bir kendine çeki düzen verdi, demokrasi yolunda, insan hakları yolunda önemli kazanımlar da elde etti.
Yeni yayın açar şimdi.
iki bin yılları hatırlayalım. Bugün belki bu reform kapasitesi Türkiye'nin azalmış veya sınırlanmış olabilir farklı nedenlerle ama Teorik olarak kağıt üzerinde
Ve yazmazdır
Taşıyor olacağız.
herkesin daha iyi yaşaması için
Zaten
Fatma Betül
kurulan bir konumdu
izlemeden.
Sayan Kaya, Türkiye Cumhuriyeti'nin Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı ve beraberindeki heyet an itibariyle Hollanda'da, Rotterdam'da konsolosluk binasına sadece otuz metre mesafede.
ve iyi bir fikir geliyor her şeye rağmen ama bakın yani bunlar eğer Avrupalıysa dünya sanalda Avrupa'da ben olmak istemiyorum Avrupa olarak. Yani bilmiyorum, belki izleyicilerimiz de çok olmak isterler.
Konsolosumuzsa konsolosluk
Yani Le Pen'in Avrupa'sında ben olmak istemiyorum.
Değişiyor.
Ben de Avrupa'da doğdum. İstanbul'da, Türkiye,
Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan,
görüyorum. Ne kadar Avrupalıysa e,
Tayyip
de e, bu, bu ülkeler kadar.